Ford Focus 4 çakmak çalışmıyorsa eğer sigorta satmış olabilir. Sigortasının yerini göstereceğim şimdi. Motor içinde sol tarafta bu kapı açıyorsunuz. Buradan bu klipslere basıp tek eline biraz zor olacak. Klipslere basıp sigorta tablasını çıkarıyoruz. Bunu buradan açıyoruz. Görmüş olduğunuz
O 40 çarpı 20 işaretli
20 20. Bir saniye, bir saniye Osman abi. Şu sigorta 20 amper olan sigorta, o içerideki çakmağın sigortası. Şu an bu arabanınki atık, bu değişecek. Yani şu sigorta çakmak sigortası, bilginiz olsun.
Bir şey daha rica
Biz bayağı bir aradık. Devre şemasından bulduk. Eğer bulmak isteyen olursa en azından yardımcı olur.